Selam Livia'lar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. İlk defa geldiyseniz ben Livia. Bugün arkadaşlar sizlere ön bellek nasıl temizlenir onu göstereceğim. Bir arkadaşımız bana demiş ki yani Yoya Busy Life World işte nasıl indirilir falan, ben ona söyledim. Söyledikten sonra bir yorum geldi. Dedi ki yani o yorumda işte yukarıda koyarım. Demiş ki bana ikinci kez denedim ama yine de giremedim. Şimdi ben oraya yazdım ki ön belleği temizleyebilirsin. Arkadaşımız ön belleği temizlemeyi bilmiyormuş. Biz de bugün sizlerle beraber ön bellek temizleyeceğiz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada o arkadaşımız sayesinde 18 abone olduk. Teşekkür ederim. Seni buradan çok öpüyorum arkadaşım. Evet, geçebiliriz. Evet, şimdi geçtim arkadaşlar da bir dakika. Şimdi uygulamalara giriyoruz arkadaşlar. Uygulamalar. Uygulamalarda mesela sen Yoya Busy Life World'ı indirdin değil mi arkadaşım? Şimdi Toca Life World'u Yoya Busy Life World gibi dene. Bak üzerine tıklıyorum. Depolama alanı var. Bu ama işte mesela gösteriyorum. Bu mesela işte şimdilik Yoya Busy Life World. Burada depolama var. Ay bir dakika ne ya? Depolamada giriyorsunuz. Burada uygulama, veri, ön bellek ve toplam yazıyor. Ön belleğimiz 23, 29 yani 23 GB, 29 MB gitmiş. Burada aşağıda veri sil, bir de ön belleği temizle var. Arkadaşlar veri sil yaparsanız tüm bu uygulamaların verileri kalıcı olarak silinecek. Bu tüm dosyaları, hesapları ve geri tabanları VB içerir. Yani böyle diyor. Diyor ki yani ön belleğini değil de veriyi silsen içindeki bütün her şeyin, eşyan falan filan her şey yeniden başlanacak. Her şeyi yeniden yapmak zorunda kalacaksın. Ama onun bir çözümü var. Eğer giremiyorsan aşağıda ön belleğini temizle var. Üzerine tıklıyorsun ve ön belleğini temizliyorsun. Bu kadar basit. Evet, yani dediğim gibi bu kadar basit. O zaman kanalıma abone olup like etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.